Merhaba arkadaşlar, Yusuf kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Yusuf kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yani biraz önceki video demiştim, biraz sonra video çekeceğiz yine. Biraz önceki video yaptık, hem de size bir şey göstereceğim. Ben geçen dünyayı yaptım. Hayır, az önceki dünyayı yaptım ben ya. Evet. Star Wars kılıcı yaptım ya az önce. Şimdi lavdanını yapacağım. Yalnız biraz daha zor o. O çok zor. Biraz daha zor falan derseniz ya çok kolay değil. Ya çok kolay, çok kolay değil mi? Arkadaş zar zor yapılıyor ha. Ha, hadi yaparız biz bunu, hadi yaparız biz. Bunu diye koşmayın bilgisayarları falan. Lütfen hepsini seyredin. Bakın. Bedrock patlamamasını sağlayacak. Obsidian yanmamasını sağlayacak. Lav yanmamasını sağlayacak. Lav da ışığı sağlayacak. Cam da ışığın görünmesini sağlayacak. Başlıyoruz. Ama bu sefer çok daha geniş olacak. Şöyle biraz büyük. Ya olmadı bu. Ama şöyle yapın siz. Tabela yaptım ben en iyisi. Şöyle yapın. Şu kadarlık bir şey yetmez. Böyle güzel oldu şimdi. Biraz kaldı. Ah! Canım çok yandı. Bir rahat olmadım şurada ya. Ne diyorduk? Şimdi şuraya bir obsidian koyalım. Etrafını şöyle. Neden orada obsidian koyduk derseniz, çünkü bakın buralarda böyle obsidian kapatacağız. Ama şimdi biz buradayız asıl, değil mi?
Survivor bölümleri de yapacağız. Baktım. Dedim lan bunlar da videonun başında sonunda konuş sohbet ediyorlar. Lan terbiye yok mu lan dedim bunlar da. Geldim şimdi ya. Yakıştıramadım abiler size. Biraz saçma olmuş ya. Şimdi videolarda sohbet taraflarında baktım sadece bir şey icat ederken falan ben direkt bakıyorum. Arkadaşlarıma da bak, arkadaşlarımda şöyle bir iyilik var, bari onlarla da video çekeyim. Yakında arkanda da video çekmeye devam edeceğim. Lan Minecraft dünyanın en iyi oyunu. Ve ressam yavaş. Kaç metre gittim lan ben? Bayağı gitmişim. Minecraft. Nerelere geldik kardeş? Oo, şöyle etrafında da ışıklandırma yapalım bari güzel. Güzel süslü püslü olsun. Ben süs püs diye yapmıyorum. Geceleri iyi bir ışık olsun diye yapıyorum bunları. Süs püs değil. Süs püsü kız kanalları yapar lan. Sonra size Enderman adası da yapmayı gösteririm. Ben şimdi İşte çok işe yarayacak. Avılda işe yarar. Sedini de kendiniz kırın artık. Ben bunun sedini kırdım. Yani şöyle bir ışıklandırma yapalım. Avıl teşekkür ederiz. Avıl. Canımızsın avıl. Avıl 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 avıl. Avıl avıl avıl. Avıl avıl. Canımızsın avıl. Canımız avıl. Ha gitti pislik avıl. Salak avıl. Sakın konuşma avıl. Ben senden ayrıldım. <laughs> Meşale Tanrı. Ne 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 ne. O ne lan lan. Ne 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 ne. I'm Han kanal. Herkese Herobrine. Şimdi Herobrine alacağım. Herobrine. En başta şimdi Steve'miş. Üç hikayesi var onun. Herobrine duydu. Bir tane hikaye benim, bir tane arkamdan servistekinden duydum. Servistekinden başlayayım. Şimdi en başta Herobrine ölüyken mezardan bir lanet gelmiş. Steve'miş ölü. Pam diye bir şimşek çakmış. Bir kalkmış. Herobrine'e dönüşmüş. Bir kalkmış. Bir tanesinde de şimdi en başta Steve şimdi bir gece aslında siz bunu biliyor muydunuz? Herobrine Steve kardeşmiş. Bir gece Steve maden bulmaya gitmiş tek başına ama. Tek başına gitmiş. Herobrine ona çok kızmış. Neden beni gitmedin sabah bir sürü de elmaslar bulmuş. Bir tanesinde de şimdi Steve babası, annesi Alex. Bir zombi tarafından annesi öldürülüyor. Sonra çocuğu da üzülmekten Herobrine oluyor. Ama size bir şey daha anlatmak istiyorum. Yarın görüşürüz.